Konuşalım, Beşiktaş'ı tartışalım fikri ortaya atılmıştı. Ve bugün buradayız. Burada öncelikle Hasan Arat Bey'e de teşekkür ederiz. Bizim Avrupa'daki Beşiktaşlılar olarak gerçekleşmiştir. İleriki genel seçimde Avrupa'nın oyu çok önemliyse biz buna zaten yıllardan belli şahit oluyoruz. Türkiye'deki genel seçimlerde Avrupa Cumhurbaşkanı belirleyebilecek bir oy potansiyeline sahip. Burada kulübümüzde, Türkiye'deki diğer kulüpler de şu gerçeği unutmaması gerekiyor. Avrupa'da yaşayan bir sürü kongre üyesi olan taraftarlar var. Dolayısıyla Avrupa'yı göz ardı edemez hiç kimse. Biz yıllar bölgelerimizde, yani buradaki örf, adet ve kültürümüzün gelişmesinin sebebi de bu. Devrim kongre üyesi olması buna bağdaştırıyorum. Demek ki Avrupa olarak son yıllarda güzel şeyler yaptık.